Selamlar YouTube. Ee, bugün Yoru ajanıyla e, bir winimi sizlerle paylaşmak istedim. Ee, umarım izlemekten keyif alırsınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ne?
<laughs>
Burada ne yazıyor?
Nerede?
Ben sen de bir Arapça bilir. İnsan havası sezdi.
No.
Oğlum ben İmam Hatip'te okudum, bana sormuyor. Böyle bir şey olmaz.
<chuckles>
Doğru lan. Sen oku o zaman.
<laughs> Hayır.
İmam Hatip'te okuyunca Arapça mı biliyorsun oğlum? Böyle bir şey mi var?
Arapça dersimiz var. Siz ikinci ders olarak Almanca alıyordunuz, biz Arapça alıyorduk.
Düştüm smoke'lara.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum zordur lan Arapça. Arapça mı abi?
İki side, iki side.
Öldü. Bir tane daha var.
üç saat öldü.
Hala hala
Öldü.
Çok iyi helal.
Bir tane daha girdi.
Kuşadı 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 göremiyorum.
Girdi girdi. Side'e girdi.
Ya oğlum bomba patladığında göremiyorum.
Side'e girdi.
Site arkası Osman şey slash dikkat.
Güzel.
Sonuncu da City'de.
Special Osman kılığına girmiş ya.
Smoke'luyorum.
Smile. Oğlum bunlar ne?
Allah! Abi! Adam iki hesap.
Hoca yok etti.
Geri geri geri. Go go go.
Bir smoke harbi Osman ne güzel atmışsın.
Kötü değil oğlum bence. Güzel yani.
Yo hoşuma gitti zaten.
Bak şimdi place'e bak.
Bayağı uğraşmışsın ya.
Hop.
Arka var ha.
Gözükmüyor böyle.
Ulan korktum lan.
Short mu var?
Jet'e geldi.
C T.
Bir düşman kaldı.
C T sonu.
Sonuncu City'de.
Aa vuramadım. Canı çok az.
Canaz evet.
Tamam çaldım ben.
Elbow'a dikkat, elbow'a dikkat.
Aa side'da.
Elbow. Aa! Helal.
Ben de oynayacağım Kıvıdur. Smoke bitsin. Hookah var. Hookah var.
Helal.
Sonuncu Hookah'da.
O kadar.
Aa o niye bu tarafa sekti lan?
Nice be.
O
Lambayı
Ben flash atayım arkamıza.
zaman tamam sen at.
smoklamayacağım ben. Side. Yakın var. Öldü.
Bir tane daha yakın, bir tane daha yakın.
Flash atıyorum.
O da öldü.
Helal be. Çok iyi. Hadi bir tane daha. Helal.
Tamam oğlum bacaya salalım Ace ya.
Ace geliyor. Ace, ace.
Canım çok az ya. <laughs> Sanma sanma.
Bak şimdi bak bak bak.
Arka var.
Ahmet boş site'da ışınlanıyor.
Arka geliyor. Arka arka. Benim size alacak.
Aldı ikisi arka.
İki short.
O ne lan havada tek attı
İki short.
Değil mi orada?
çocuk bana.
yüz yirmi yedi biri.
Allah tamam.
Biri yüz yirmi.
Tamam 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 dur.
Girdi. Helal.
Helal.
Çok iyi. Diğerinin canı bir.
Diğerinin vandalı var.
Helal.
Helal be. Smoke'tan çıkıp patlayacak lazım. Helal.
Ne yapıyorum ki oğlum, niye pikiyorsun?
Aa, ulan görmedim adamı. Şeyde arabanın.
Tankta bile. Yeri tankı, yeri tankı sağ altında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, Heaven da var.
Tabii var.
Oy helal.
Tankın altı.
Biri operatör, diğeri yeşildeydi.
Yerini biliyorlar bence. Şey.
Ah.
Onu vurup E ile oraya gidecektim. Bombayı şey yap.
Sakat pozisyonda kalırsan geri ışınlanırsın.
Tamam.
Neyse bizim isimlerden bir Osman
Aa, yedi o yedi.
öldü.
üç tane var, üç tane var, üç tane var.
Aztek bu galiba.
Helal.
Tabii körünü atsana.
Körüm.
Heaven öldü. Heaven öldü.
Ulti ulti geldi, dikkat.
Lamba lamba lamba.
Kaçırmadım be. Lamba var bir tane.
Tamam ben bekle.
Biri lambada.
Bekle bekle bekle.
Ay ben ne kadar kötüyüm. Lamba geri kaçtı.
Helal lambada. Öldü.
Var. Alamıyoruz.
Buraya duvar da geldi, şey de geldi. Smoke da geldi.
Sonra kırdığın gibi şu an biz yaklaştık.
Kırıyor.
Flash atacağım direkt pat diye. Smoke bitince go. Helal lan takım.
Yakın görmedim.
Ee, B'de Jet.
Oh, kötü bir ses geldi.
Long'a yakın olabilir bu.
Info aldılar.
Şeyde şurada. Arkamda Jet mi arkamda.
Ben girdim side'a. Side arkası. Side arkası var.
Oğlum saat beş lan.
Side içi Jet.
Bombayı alayım diye gittim öldüm ya. beşler dikkat edin.
Burada beşler ya, bu ne? yüz yirmi vurdum.
Ah ulan. N T. Side iki.
Osman sen bombayı kuraydın keşke.
seksen vurdum Sage'e.
Ya adam çıktı vurdu ya.
Abi nereden bakıyorsun buraya ya?
Oy helal.
Hepsi de olabilir ya.
Ahmet el, el, el baba dikkat et.
Birine yüz yirmi vurdum abi.
El baba
Abi.
Ee,
Ya.
Şeye. Ben direkt sesli sesli oynuyorum burada.
Yavaş yavaş.
Boost'a dikkat. Boost'a dikkat.
Luka var bir tane.
Yok yok.
Ben fazladan ses yapsın diye F K'ya kesin de yapıyorum.
Kırma abi, hiçbir şey yapma.
Voley.
Kuşlayıp vurdu.
Mission abort.
Oğlum Reis B'de değil ki.
T T geldi bir tane.
Mission abort oldu.
Ne oldu? Bari B'ye girelim ya. Döndüler mi? Nereye dönüyorlar?
Daha dönen yok. Ne oldu? Benim neye gidiyor tamam.
Helal. Helal. Ahmet temizledi zaten.
Bence girin T P'ye B'ye gidin ya.
Hatta ben
Allah hamamda. Dikkat et.
ben C T'ye bakıyorum şu an.
Ben T P'ledim, ben T P.
Arkandan geldi.
Gördün arkanda sıktı.
Tamam.
Helal Ahmet. Ace, ace, ace. Window'du sonuncu.
Tamam.
Side'da.
Hadi. Helal be.
Okey.
Ay vuramadım. Lan.
iki iki iki. Şu an Killjoy ile Jett var.
Ya Jett şey ya. Be, Killjoy'un şeyi varmış.
Helal.
Jett öldü.
Yes.
Killjoy da var orada sanırım.
Killjoy Hookah'da. Ama şeyde Hookah demişim.
Ya hala hamam arkası bekliyor.
Ee, Elbow'da.
Sage B, Sage A'da, Sage A'da.
Kursanıza ya.
Osman?
Şey var ya bot. Neyse dur kuruyor.
Sage A'daydı ultisi.
Ay Osman öldü. İyi ölmedi.
Yok yok ölmedi.
Tamam.
Aa elbow elbow.
Tamam Elbow
Helal.
Elbow.
vardı da e, şeyi bekliyordum.
C T iki, C T iki.
Lütfen olur olur. A var. A girdi.
Alıyorlar.
Oo çok kalabalık. altmış otuz otuz vurdu.
Amına koyayım.
Kapı yılan ya.
Arkasında.
<laughs>
Oğlum orayı yaktınız, buz attınız. Daha niye bakıyorsunuz ya?
Oy.
Smoke buraya atıyorlar yalnız.
Ee, buraya geldiler.
Geliyorlar.
Killjoy headshot yedi.
Belong üç. Dash öldü.
Ben de dönüyorum. Site helal. Helal. Long.
seksen vurdum, o da long'da. Garden'da.
Dönüyordu.
Spike bizde. Helal.
Bunlar long.
Long smoke.
Bunların hepsi long'da.
Long smoke'ladım.
üç tane long var.
Bir Osman senin girip bombaya falan basman lazım. Ha, olmadı.
Oğlum. Biri side'daymış.
seksen vurdum.
Göremedim ama.
Dönebilirler.
Döndüler mi?
Ben döndüm A'ya.
Yuka'dalar şu an.
A'da A'da. Bu smoke geldi A'ya. Jett burada.
Fake olan.
Jett burada.
Ben lurk'tayım ya.
Dönüyorum.
A. Yo, teleportu A'nın önüne bıraktım. Buradan şey yapacağım ya.
Burada var. Oha.
Aa,
Giriyorlar. Ah be.
Hepsi burada.
Killjoy lambada.
Lamba var evet.
İkinci low H P ya.
Raze hamamda.
Çok iyi değil mi?
Helal.
Tamam atamadı ultiyi.
Abi adam yeşilden vuruyor.
One tap atmadık mı peki şeye? Buraya.
Attık attık.
<laughs> Osman niye line up'ladın oğlum? Önüme niye geçiyor? <laughs>
Ben seni görmedim.
Bekleyelim burada.
Olur olur. Var B'de.
Ben short'a bakacağım direkt ultiyle.
Ben B'ye gidiyorum.
Short boş abi, git be.
Tamam gel gel B'ye gel B'ye gel.
Gel gel.
Hookah da var.
Giriyorlar.
Girmiş.
Girmiş.
Duvar var lan.
Raze arkada beni bekliyor bu arada.
B C Kabı çapraz oynuyorum ya.
Yok şu an burası. Piklemeyi bekliyorlar herhalde.
Short var. Short var.
Bir tane şey var.
Tamam ben döndüm.
Hamam var. Kırdılar benim şeyi.
Flash'ımı tutuyorum ben sana göre atacağım.
Bir dakika.
Ben dönüyorum yavaş.
Dönmeyin ya, bir şey yok burada. Bunlar bekliyor bir yerde.
Hamam var. Hamam dikkat.
Patlayacaklar bunlar ya bir anda.
Spike burada, Spike burada, Spike burada.
Nice.
Killjoy da şeyde orada.
Burada üç kişi var, üç kişi var, üç kişi var.
iki iki.
Şu <laughs> Vurdun işte de bunu almasın.
Burada var.
Geliyorlar, geliyorlar. Rush dur.
Çok iyi.
Hookah da var. Hookah da geliyor.
Ha, long da var. Ben döneyim dedim ya.
Short da var. Ben dönüyorum. Neyse. Abi A olabilir hala.
B.
B fake'ler.
B smoke geldi. Hookah var.
Giriyorlar.
Site site.
Çok iyi. Helal be.
Öldü. G G.
G G.
Böyle.
Ee, evet YouTube izleyicileri, sonunda Yoru'yla bir win aldım.
İlk gün.
Umarım <laughs> izlemekten keyif almışsınızdır. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Ha bu arada nasıl videolar istiyorsanız onu aşağıda yorumlara yazın da ben de ona göre YouTube'u şekillendirmeye çalışayım.